Merhaba arkadaşlar, ondalık kesirler bölüm 2 ile birlikteyiz. Kesir sayısının virgülle yazılışına ondalık gösterim denir. Ondalık kesirler kesir biçiminde veya virgülle yazılabilir. Onda 4 kesirini önce biz şekilde bir gösterelim. Neyi anlattığını bir anlamaya çalışalım. Sonra virgülle yazalım arkadaşlar. Bir bütün 10 eş parçaya bölünmüş. Paydası 10 olduğundan 4 eş parçası siyaha boyanmış. O halde siyah boyalı kısmı kesirle ne yapalım? İfade edelim. Ne yazalım buraya? 10'da 4 yazalım. Şimdi arkadaşlar bu sayıyı okuyacağız ve virgülle yazacağız. 10'da 4. Okumada sorun yok. Şimdi virgülle yazarken değerli arkadaşlar bakınız. Burada 0 olmadığından, tam kısım olmadığından buraya 0 varmış gibi kabul edeceğim ve 0 tam 10'da 4 diye okuyacağım. Bakın tam kısım yok. 0 tam okuyorum 10'da 4. Evet arkadaşlar 0 tam 10'da 4 şeklinde okuruz. Örnek 2 bölü 10, 10'da 2, %82, 10 binde 2, 2 tam %59 sayılarını virgülle yazalım. Yani ondalık gösterimlerini bulalım. Başlayalım arkadaşlar. 10'da 2 sayısını virgülle yazarken, ondalık gösterimini ifade ederken bak ne yapıyoruz arkadaşlar? Tam kısım var mı? Yok. O zaman hemen tam kısmı 0 kabul ediyoruz. Evet. Şimdi okuyorum. 0 aşağıdan yukarı doğru okuyorum. 0 tam 10'da 2. Okuduğum gibi de yazacağım zaten. Evet. 0 tam 10'da 2. Ne yaptım? Bakın tam kısım olmadığı için 0 ben yazdım. 0 tam 10'da 2 şeklinde okudum. Bakın 10'da bir tane 0 var. Dolayısıyla virgülden sonra bir tane sayı olmalı. Genelde öğrenciler burada karıştırıyor. İşte 0 tam 10'da 2 sayısı sol taraf. Sağ tarafta virgül yazılışı var. Ondalık gösterim var. 0 tam 10'da 2. Ne yaptım? Burada bir tane 0 olduğundan virgülden sonra bir tane 0'a bir basamak olmasına dikkat ettim. Bakınız bir tane 0 varsa bir tane sayı olur virgülden sonra. Buna dikkat edeceğiz. 0 tam 10'da 2 diye okunur. Okunuşa bir daha bakalım. 0 tam virgüle geldik mi tam diyorduk. 0 tam 10'da 2. %82 virgül yazalım. Tam kısım var mı? Yok. O zaman 0 yazalım. 0 tam %82 okuduğumuz gibi yazalım. Yazarken iki tane sıfıra dikkat et. 0 tam yüzde, bakın yüzde diyorum. İki tane sayı olacak virgülden sonra 0 tam %82. Umarım anlaşıldı. Evet, iki tane sıfır, iki tane basamak olur. Var. Okunuş 0 tam %82. Devam edelim.
10 binde 2 sayısının okunuşu 0 tam kısım var mı? Yok. Tabi bu da basit kesir bu ara. Bileşik kesir olsa tama çevirmek lazım. Tamam. Bu basit kesir olduğundan tam kısmını hemen 0 yazdık. 0 tam 10 binde 2. Okuyalım aşağıdan yukarıya. 0 tam 10 binde 2. 10 binde kaç sıfır var? 4 sıfır. Demek ki virgülden sonra 4 tane sayı olması lazım. Evet, 0 tam. Bakın 10 binde 2. Virgülden sonra kaç sayı var? 4 tane. 1, 2, 3, 4. 4 basamak, 4 tane. 4 0, 4 basamak demektir. Tekrar okuyalım. 0 tam 10 binde 2 arkadaşlar. Evet, 2 tam %59 artı tam kısım var. Direkt yazabiliriz. Aşağıdan yukarı okuyoruz. 2 tam %59. Değerli arkadaşlar. 2 tane 0 var. 2 basamak var. 2 tam %59. Eğer arkadaşlar tam sayı bileşik kesir gelirse nasıl okuruz? Önce ne yaparız? Onu burada ben bir anlatayım size. Hemen ne yaparız? Önce tama çeviririz. Bakın 25 tam, pardon 25 bölü 10. Mesela bunu virgül yazmak için ne yapalım önce? Tama çevirelim. Ne yaparız? 25'i 10'a böleriz. 25'te 12 defa 2 kere 10 20. Kalan 5. Burası tam kısımdı. Evet. 10'da 25. 2 tam. 10'da kaç oldu? 5. Şimdi virgül yazalım. 2 tam virgül 10'da 5. Anlaştık. Peki beraber 112 bölü 10 sayısını ne yapalım? Virgüllü yazalım. Ondalık gösterini bulalım. Hemen ne yaparız? 112'yi 10'a böleriz. Kaç tane efendim tam var? Kaç tane var? Burada 11'de 11 defa. 1 kere 10 10. 0 1'de yok. 12'de 1 defa. Kalan 2. 11 tam. 11 tam. 10'da 2. Yazalım virgülle. 11 tam. 10'da 2. Anlaştık. Son bir örnek yapalım arkadaşlar. Mesela ne diyelim? 2590 bölü kaç olsun? 100. 259'da 102 defa 2 çarpı 100 200 yapar. 59 kaldı. 59'da 100 yok. 590'da 105 defa. Kaç yapar? 500 yapar. 90 artar. O zaman burası ne olur? 25 tam %90 olur. Değil mi? Şimdi bunu yazalım. 25 tam diyorum. Virgül 25 tam %90. Bakın virgül yüzde 2 tane sıfır varsa virgülden sonra 2 tane sayı olur. Bakın 10'da bir tane sıfır varsa virgülden sonra bir tane sayı olur. Bak gördün değil mi? Yukarıya bak. 2 tam 10'da 5. Bir tane sıfır varsa bir tane basamak olur. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. İyi günler.